Stratejimizi ona göre belirleyeceğiz. Oğlum.
Yazık kafana.
Hop.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat. Korku Kuşağı serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün benim de oynamaktan gerçekten çok zevk aldığım bir oyun olan Dead by Daylight oynayacağız. Oyunu bilmeyen için kısaca özetlemem gerekirse oyun 4 vs 1 bir korku oyunu. Korku oyunu diyorum ama hayatta kalma kısmı daha ön planda diyebilirim. 4 tane kurban, bir tane de katil var. Kurbanların amacı haritadaki 7 jeneratörden 5 tanesini tamir edip çıkış kapısını açıp mücadeleden kaçmak. Tabi bunu yaparken de diğer kurbanlara yani Survivor'lara yardım etmeleri gerekiyor. Katilin amacı ise bu kurbanlar ya da Survivor'lar kaçmadan önce onları öldürmesi gerekiyor. Oyunda amaç kısaca bu şekilde. Ve bu videoda bir kere katil ve bir kere kurban olarak oynayacağım. Kurban diyorum da Survivor diyeceğim ben onu, öyle anlayın siz. Bakalım neler yaşayacağız. Zaten oyun içinde de oyunun nasıl bir oyun olduğunu görmüş olacaksınız. O zaman ilk başta katil olarak oyuna geçiyorum şimdi. Katiller listesinde şurada görmüş olduğunuz gibi bir sürü katil var. Bu katillerin hepsinin ayrı özellikleri var. Hepsinin gücü, özellikleri farklı. Ben şu anda şu görmüş olduğunuz hemşireyi oynayacağım ilk başta. Ben direkt nurse diyeceğim ona, öyle alıştım. Çünkü nurse oynayacağım, öyle diyeyim ben size. Bu katilin özelliği ise ışınlanabiliyor. Yani herhangi bir duvarın içinden veya üst kattan alt kata geçme falan o tarz yetenekleri var. Ayrıca oyundaki en güçlü katillerden bir tanesi. Tabi bu katil oynamak da birazcık yetenek istiyor. Bende o yetenek çok fazla yok ama elimden geldiğince oynamaya çalışacağım. Yani o kadar da kötü oynadığımı pek düşünmüyorum ben. Ve şurada görmüş olduğunuz gibi eklentiler ve avantajlar diye bir sekme var. Eklentiler katilin gücünde çeşitli değişikliklere sebep oluyor veya gücünü daha da güçlü hale getirebiliyor. Avantajları ise bize oyun içinde fayda sağlayacak birkaç ufak tefek buff'lar. Bunların hepsini şimdi anlatacağım. İlk eklentimize bakalım. İlk eklentimiz köstekli saat. Nurse'ün sıçrama sonrası yorgun düşmeden önceki süresini %20 artırır. Çünkü ışınlandıktan sonra belli bir süre sonra yorgun düşüyoruz. Yorgun düşmeden önce ya bir daha ışınlanacağız ya da vuracağız. Öyle yapabiliyoruz. Bu o yorgun düşmeden önceki süreyi %20 arttırıyor. Yani daha geç yorgun düşeceğiz. İkinci eklentimiz ise ahşap at. Iskalanan sıçrama saldırılarının sebep olduğu yorgunluğu %50 azaltır. Eğer bir sıçrama yani ışınlanmayı kaçırdığımız zaman vurmayla bunun sebep olduğu ekstra yorgunluğu %50 azaltıyor. Şimdi avantajlarımıza geçelim. İlk avantajımız güç patlaması. Bir jeneratöre hasar verdikten sonra o jeneratöre dokunan kişi çok zor bir beceri denemesiyle karşılaşıyor. Bu beceri denemesinde başarısız olursa %4 ilerleme kaybına yol açıyor. Aynı zamanda hasar verdiğimiz jeneratörün gerileme hızı 30 saniye içinde %85'ten %130'a kadar çıkıyor. Yani gitgide gerilemesi hızlanıyor. İkinci avantajımız mangal ve piknik. Bir Survivor kancaya astığımızda kancadan 40 metreden daha uzakta olan tüm Survivor'ın haresini yani aurasını böyle kırmızı bir şekilde görüyorsunuz. 5 saniyeliğine görünür. Üçüncü avantajımız ölümcül takip. Mücadele başlar başlamaz bütün Survivor'ların auraları 9 saniyeliğine görünür olur. Aynı zamanda bir kurbanın halesi her göründüğünde görünme süresi 2 saniye artar. Yani hale gösteren, aura gösteren farklı bir avantaj kullanıyorsak onların aura gösterme süresini de 2 saniye arttırıyor. Yani mangal ve piknikte 7 saniye boyunca göreceğiz. Dördüncü avantajımız hemşirelik içgüdüsü. 28 metre etrafımızdaki iyileşen veya iyileştirilen Survivor'ların halesini görüyoruz. Bu sayede oraya ışınlanarak hemen hızlı bir şekilde vurabiliyoruz. Evet, eklentiler ve avantajlar bu şekildeydi. İsterseniz hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Zaten maça geçtiğimiz zaman oyun nasıl bir oyun olduğunu, nasıl bir şey olduğunu falan daha iyi anlayacaksınız. Hadi bakalım. Evet, maçımız başladı. Glenvale Kabristanı haritası geldi. Bu harita küçük olduğu için katil tarafında avantajlıyız ve ölümcül takip sayesinde bakın görmüş olduğunuz gibi bütün Survivor'ların yerini görüyoruz. Hızlı bir şekilde bunlar jeneratör oturmadan ben şöyle, hatta bu niye böyle duruyor, AFK mı? Oğlum oyunu AFK kalacaksın, oyuna niye giriyorsun o zaman yani? Bunu asmayacağım. Umarım bu yaptığım benim başıma dert açmaz. Burada başka bir Meg vardı. Hemen onu bu şekilde vuralım. Bu şekilde ışınlanabiliyorsunuz görmüş olduğunuz gibi. Katilin özelliği bu şekilde. Çok bazı özelliğini falan anlatmayacağım. Yani zaten oynanış esnasında göreceksiniz de bu şimdi nereye gitti? Bu çizikler sayesinde nereye gittiğini görebiliyorsunuz. Bu arada bu tarafa doğru gitmiş. Bunu bir yerden dönmüş bu belli ki. Çünkü ileriki kısımda şey yok. Buradan dönmüş. Burada bir yerde olması lazım. Bak bu tarafa gitmiş sanki. Nereye gittin oğlum sen ya? Adam bir anda toz oldu, yok oldu yani. Neyse ben jeneratörlere bakıyorum. Şimdi jeneratörü bitirmelerini engellememiz gerekiyor Survivor'ların. O AFK kalan en son buradaydı. Ah be. Aslında vuramayacağımı biliyordum da bir şansımı deneyeyim dedim. Ne yapıyorsun burada? Saklanıyor. Hemen Meg'e doğru gideceğim. Fake atacak mısın? Tamamdır. Güzel. Yalnız üstteki jeneratör bitiyor. Üstteki jeneratör bitiyor. Bitirmeyin o jeneratörü. O jeni bitirmelerini istemiyorum. Neyse şimdi onu kaldırmasınlar. Bir dakika. Üstte hala jeneratörü yapmaya devam ediyor inadına. Şöyle yapsam. Atlamış yine. Dur bir dakika. Şu jeneratörü bir vuralım. Bu jeneratör bu şekilde gerilemeye başlayacak. Hatta ben şu jeneratöre bakacağım. Oraya geçebilirsem. Güzel. Süper. Hop. Tamamdır. Bu jen de yüksek bu arada. Bütün jeneratörler bitecek neredeyse yani. Jeneratörün bir tanesini lobide yapsaydınız keşke. 3 tane kancaya asılma hakları var. 3 kancaya asılma hakkından sonra ölüyorlar. Tabii bunları ben şimdi nasıl yetişeceğim? Hop! Kötü oldu. Bir dakika, kötü oldu. Yanlış yaptık, yanlış yaptık. O jeneratörü bitirmesin. Haritadaki pencere ve paletleri kullanarak katili yavaşlatabilirler bu arada. Yavaşlatabiliyorlar. Ama Nurse'e karşı çok olası değil. Çünkü Nurse'ün özelliği öyle. Bu şekilde ışınlanabiliyor. Paletlerin arasına falan geçebiliyor.
Şimdi ne yapacağım? Oraya saklanıyormuş ya. Dur. Devirecek misin paleti? Aynen. Bu paletleri bu şekilde devirmemeniz gerekiyor Nurse'e karşı. Işınlanarak sizi öldürüyor veya fake atmanız gerekiyor. Fake atarak da kurtulabiliyorsunuz. Bakın burada bir duvar gibi bir şey var. Farklı bir duvar. Bunlar ne? Bunlar da kırılabilir duvarlar. Bu şekilde gelip isterseniz kırabiliyorsunuz ve loopları daha güçsüz hale getirebiliyorsunuz. Bu jeneratörü yapan var mı hala? Tamam, bu jeneratör geriliyor. Ancak o jeneratörü aynen bitirdiler. Neyse, ona ulaşmak da zordu zaten. Tamam, o bitmesi iyi oldu. Bu şekilde şeye doğru gitsem. Meg'e doğru. Hop. Tamamdır, güzel bir ilk hasar vurmayı başardık. Şuradan geçecek galiba. Hop. Pencere varmış burada, oradan atladı. Orada da diğer survivor aldılar bu arada da. Ben şuna doğru bir gideceğim ya. Bu kancayı alan kişiye doğru. Oğlum bir fake atsana ya. Fake atıp geri dönenler oluyor genelde ama bu hiç öyle yapmadı. Orada başka bir jeneratör bitiyor bu arada ya. Bununla uğraşana kadar o jeneratörü bitirecekler. Tamam. Birisi bir koşma sesi duydum sanki de duymamış. Tamam. Bu tarafa doğru gitmiş. Bak orada aurasını gördünüz değil mi? Şimdi ona belli etmeden oraya gitmeye çalışacağım ben. Hop. Biraz daha sağa doğru yapsaydım iyi olur. Neyse. Yani sağa veya sola gidebilirdi yani. Ona kesin ona karar veremiyoruz. %50'lik var yani orada. Bu arada 2 tane jeneratör, 3 tane galiba sanırsam arda arda bitti. Sanırsam bu maçı kaybettik ama ben yine de oynamaya çalışacağım. Fake atar mısın? Atmadın. Ah be. Bir yandan video çekerken bir yandan da oynamak daha zor oluyormuş. Yani şu an ben onu fark ettim. Bakın orada iyileşiyorlar. Hemen off the record'u varmış veya Dead Hard mı bilmiyorum. Avantajlarına göre şey oluyor survivor'lar. Şöyle tamamdır. Bakalım Mangal ve Piknik'te diğerlerini görebilecek miyiz? Bak orada jeneratör yapıyor. Hemen ona doğru gidiyorum. İki kişi yapıyor hatta sanırsam. Bitirmek üzereler bu arada. Dur. Bitirmeyin. Tamamdır. Bunu şimdi overcharge mıydı? Neydi tam Türkçesini hatırlamıyorum. Şeye bastım. Beceri denemesini kaçırırlarsa patlama şeyini alacağız. Efekti alacağız. Yani neyse tamam. Saçma saçma şey yapayım. Oğlum nereye gidiyorsun? Bu çizgilerde tam olarak belli etmiyor ne olduğunu ya. Jeneratöre tekrar gideceğim. Muhtemelen ona birisi dönüp yapmaya devam ediyordur diyecektim. Yapmıyormuş. Bu jeneratörde falan bir şey var mı? Aslında bu en uzaktaki jeneratörü bitirmelerine izin versem bu 3 tane jeneratörü ben daha rahat kontrol edebilirim. O yüzden o jeneratörü kontrol etmeyeceğim. Sadece bu 3 jeneratörü savunacağım. Bak orada görmediğim falan zannediyor herhalde. Nereye gittiğini görmedim ya. Hop. Orada birisi şeye basamadı. Tamam, olur. Birazcık daha dikkatli atmak gerekiyor bu ışınlanma şeylerini.
Ah, son anda. Tam böyle ucundan vurdum. Atlayacak mısın oradan? Tamamdır. Kaçıncı okumuzu aldık? Galiba 5. ve 2 tane jeneratör kaldı ve bir tanesi hızlı. Muhtemelen kaybedebiliriz maçı. Bak orada hala jeneratör yapıyor. O öbür jeneratörü de yapıyorlar. Onları nasıl savunuruz bilmiyorum artık. Bak orada hala üçü de o jeneratörleri, bir dakika dur. Onları engellemem gerekiyor acilen. Bitirmeyin onları, sonra çok zor olacak jeneratör kontrol etmem. Nereye gitti oğlum? Hemen toz olup gidiyorsun hemen ya. Hemen buraya doğru bir şey yapacağım. Tamam, burada yok. Birazdan gelirler ama şimdi. Bunlar muhtemelen bir yerde saklanıyorlar da şu an yeterli vaktimiz olmadığı için. Hop. Dönmekle hata yaptı. Dönmeseydi vuramazdım. Şöyle arkaya bakarak alalım da fener'e falan şeylik yapmasınlar. O jeneratör uzun süre bakmadım. Şimdi hemen oraya doğru gidiyorum. Bak oraya bir yapmaya gitmiş zaten. Oğlum yukarı çıksana ya. Bayağı zor. Şu an bu 3 jeneratörü savunmak bayağı bir zor olacak. Bunlar şimdi bir yerde saklanıyordur. Bu jeneratörü yapmak için bekleyecekler. Kancayı almaya gelen var mı? Yok. Hop. Belki orada biri var diye vurmuşum da az ışınlanmış. Geldiniz mi oraya yine? Yine bak buradan geçmiş. Jeneratöre dokunulmamış ama buralarda bir yerde biri var. Ve o jeneratörü bitirdiler. Evet, geçmiş olsun. Yapacak bir şey yok. O jeneratöre gideceğim yine. Onu yapıyorlar muhtemelen. Aynen. Tamam, bir tane vurduk. Jeneratöre vurayım de gerilesin en azından. Gerçi biri gelip yine şey yapar da buralarda falan saklanan var mı? Sanırsam yok. Bak orada heal'lanıyor ya. Bıraktığımı sanıp heal'lanıyor ya. Hop. Öyle gizli gizli hemen heal'lanayım yok. İyileşmek yok. İyileşmek yasak. O jeneratörü de yapıyorlar. O jeneratörü yapan var mı? Şu an yok. Var. Güzel. O jeneratör bitecek ama muhtemelen. Hızlı bir şekilde alırsam güzel olacak. Evet, kancayı aldılar ve orada diğer Survivor'ı gördüm. O da uzayıp gitti zaten. Şu uzaktaki jeneratöre bir bakacağım. O bitmek üzere olabilir. Bakalım. Aynen bak bu jeneratör yapılmış. Diğer jeneratörlerden biri bitecek muhtemelen. Şöyle hızlıca oraya gelsem belki kaçarlar diyeceğim de. Yok, bitirecekler bunlar. Bitirmeyin. Bitirdiler. Ve adrenalin avantajı varmış. Hızlı koştu o yüzden. Hop, biraz daha geç vursam iyi olurdu. Fake atacak mısın?
Oğlum göremiyorum ki yani nerede olduğunu. Kapıyı açtılar bu arada. Şu an bu açık olan kapıdan gidip kaçabilir. Şu an bunu korumaya geliyor olabilir diğerleri. Tamam, güzel. Onlar korumaya gelmeden önce bunu düşürürsem çok iyi olacak. Tamam, güzel. Şimdi bunu hemen asmayacağım. Buraya muhtemelen gelecektir bunlar. Onlar gelirse belki bir kişi daha düşünebilirim belki. O şekilde de yapabiliriz. Hangi kapı açık? O kapı açık. Onu asarsam ve buradan alırlarsa rahat bir şekilde kaçabilirler. Onu almaya gelen yoksa. Şöyle hop. Tamam. Bunu kaçmasını şey yapalım. Tamam. Hızlıca oraya doğru gidiyorum ki onu iyileştirmesinler. Çıkışa doğru sürünmeye çalışıyor. Bunu almam lazım. Yerde düşmüş halde kendi kapıdan kaçabiliyorlar. O yüzden ona da dikkat edin. Kapaktan da kaçabiliyorlar. Kapak da son kurban kaldığı zaman, son survivor kaldığı zaman açılıyor haritanın bir yerlerinde. Oradan da kaçabiliyorlar. İkinci kill'i aldık. Acaba üçüncüyü alabilir miyiz? Bu muhtemelen çıkışta bir yerde, şu çıkışta mesela bekliyordur. İki farklı çıkış kapısı var. Ve burada izini gördüm. Nereye gidiyor şu anda? Kapıya gidiyor sanırsam. Neyse. En azından iki tane kill'le oyunu bitirmeyi başardık. Kendisi de kaçtı zaten. Tamamdır. Hızlı bir şekilde Survivor'ların perklerine, avantajlarına falan bakalım. Ondan sonra da Survivor maçına geçeceğim. Şöyle 98.000 puan kazanmışım. Bir pip almışım rank ilerlemesinde. Survivor'ların perkleri de bu şekilde. Böyle yavaş yavaş göstereyim. İsterseniz videoyu durdurup okuyabilirsiniz. Ne işe yaradıklarını eğer bilmeyenler varsa. Hızlı bir şekilde şöyle geçtim, tamam. O zaman hadi Survivor maçımıza geçelim. Şimdi Survivor tarafına geçtim. Şurada görmüş olduğunuz gibi bütün Survivor'ların listesi bu şekilde. Bunların ayrı bir özelliği yok. Sadece dış görünüş ve kendilerine ait avantajları farklı. Hızlı bir şekilde elimdeki eklenti ve avantajları göstereyim. Elime medkit aldım. Kendinizi iyileştirebilmenizi sağlıyor medkit. Eklenti olarak da cerrahi iblik. Beceri denemesi gerçekleşme ihtimalini %15 arttırır. Yani skill check gelme, beceri denemesi gelme ihtimali %15 artıyor. Çok başarılı beceri denemeleri gerçekleştirildiğinde kazanan ilerleme ilavesini %10 arttırır. Yani çok başarılı beceri denemesi tutturduğumuzda daha fazla ilave ilerleme sağlıyor. Çok başarılı beceri denemesi tutturmak ilave ilerleme sağlıyor. Bunu %10 arttırıyor. İkinci eklentim lastik eldivenler. İlave beceri denemesi alanı %10 arttırır. Yani beceri denemesinin o çok başarılı beceri denemesi alanını genişletiyor %10 oranında. Avantajlarımıza bakalım. Avantajlarımızın ilki adrenalin. Haritadaki 7 jeneratörden 5 tanesi tamamen tamamlandığında aniden bir sağlık açımızı iyileşiyoruz ve 5 saniye boyunca normal koşma hızımızdan %150 daha hızlı koşuyoruz. Katil maçında zaten bunu söylemiştim. Öyle bir avantaj olduğunu. Ve adrenalin avantajı varmış, hızlı koştu o yüzden. Ve bu avantaj bizi 40 saniye bitkin durum etkisi uygular. Bitkin durum etkisi de bitkinlik veren avantajları kullanmamızı engelliyor. Ve koşarken bitkinlik durum etkisinden kurtulmuyoruz. Ya yürümemiz lazım ya da herhangi bir eylem yapmamız lazım. İkinci avantajımız kırbaç. Yine bir Bitkinlik avantajı. Hızlı atlama gerçekleştirdikten sonra, yani pencereden hızlı bir şekilde atladığımızda 3 saniyeliğine normal koşma hızımızdan %150 daha hızlı koşuyoruz. Ve bu da aynı şekilde 40 saniye bize bitkin durum etkisi uyguluyor. Üçüncü avantajım yıkılmaz. Katil bizi eğer yere düşürüp bizi yerden alıp kancaya asmazsa mücadelede bir kere kullanabilecek şekilde kendimizi yerden kaldırabiliyoruz. Normal şartlarda kendimizi yerden asla kaldıramıyoruz ayrı bir bunun gibi bir avantaj kullanmadığımız zaman. Ve kalkma hızımızı, yani iyileşme hızımızı %35 arttırıyor. Yani toparlanma yaparken %35 daha hızlı dolduruyoruz barı. Dördüncü avantajım fırsat penceresi. 32 metre yakınımızdaki palet, yıkılabilir duvar ve atlama noktalarının harisi bize görünüyor. Ben bu avantajı her build'imde kullanıyorum. Gerçekten güzel bir avantaj ve benim daha iyi oynamamı sağlıyor. Tabi ileriki zamanlarda belki bu avantajı kullanmayı benim çıkarabilirim belki. Ama ben şu anlık bu avantajı kullanmaktan yanayım. Evet, eklenti ve avantajlar da bu şekildeydi. Hızlı bir şekilde maçımıza geçelim. Bu arada arkadaşlar vantilatörü açtım. Terden durulmuyordu yani. Terden nefes bile alamıyordum. Bir an boğulacağım sandım.
Yok anasının.
Şimdi oyun başladıktan sonra bizim jeneratör bulmamız gerekiyor. En başta jeneratörleri tamir etmemiz gerekiyor. Tabii katilde bir avantaj var, yoz müdahale diye onu takmış. O yüzden katil en uzak 3 jeneratör şu anda kapalı. Ama bu jeneratör açık mesela, bunu tamir edebilirim. Katilin şimdi kim olduğunu bilmiyoruz. Onu tespit etmemiz gerekiyor. Tespit ettikten sonra stratejimizi ona göre belirleyeceğiz. Oğlum
Yazık kafana.
konuşayım derken becerinin hepsi şeyini şey yaptım.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Katil bu arada Demogorgon. Demogorgon'un avantajı da böyle saçma sapan öne atılmaya sağlayan bir şeyi var. Özelliği var. Terör ediyorsunuz zaten duyuyorsunuz dehşet alanı. Bu katil ne kadar yakınsa o kadar güçlü oluyor. Katil aranızdaki mesafeyi o şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu jeneratör de kapalı bu arada. Bütün jeneratörleri de kapatmış bu yani. Şu oradaki jeneratöre gidemeyeceğim de orada da katil var. Tamam, şu an sıkıntı yok gibi. Oğlum katili niye buraya getiriyorsun? Steam misin nesin ya? Bak. Katil buraya getirmesi belki bu jeneratörü tamir bile edebilirdik. Şu an palete sürünse aslında mantıklı. Palette ezerek kurtarabiliyoruz ama bu öylece yerinde duruyor. Neyse, ben burada çok fazla oyalanmayacağım. Jeneratör yapacağım. Çünkü her geçen saniye katil tarafını işliyor. Yani katil tarafı daha da güçleniyor her geçen dakika. O yüzden ben gideceğim burada jeneratörümü yapacağım. O alsın. Birazdan zaten gider onu kurtarırız. Katilde bu arada ceza kancası varmış. En yüksek jeneratörü patlatma şeyi. Ona dikkat ederek oynayacağız bundan sonra. Mangal ve pikniği de var sanırsam. Beni hemen nasıl şey yaptı bilmiyorum da. Buraya bir yere geldi sonra gitti. Ben burada jeneratör yapıyorum. Şimdi Nelson mesela gidip alması lazım. Şeyde kullanıyor. Bu Nicholas mı? Nicholas'tan tamam aldılar. Oğlum buraya getirme işte onu ya. Niye buraya getiriyorsun onu ya? Onu bu sefer de ben kurtarmak istiyorum ama nereye atacak ona bir bakalım.
Oraya doğru gidiyor. Ben arkasından gidip gizlice şuradan asabilirim. Alabilirim kancayı, öyle diyeyim. Kurtaralım ama katili neden getirdim bilmiyorum. Şimdi kaç buraya geliyor katil. Hatta şu an uzaklaşmışken seni iyileştiririm. Gel iyileştireyim. Gel. Oğlum. Bir iyileştireyim derken şey yaptım da. Ne yapıyorsun? O tavşan gibi fırladı. Ben buradan birazcık zikzak çizerek şey yapıyorum. Hop. Hata yaptık. Şuradan kıvrağımızı kullanalım hızlı bir şekilde. Uzaklaşalım buradan. Bir dakika. Özellik atacak mısın? Yok. Çok yanlış bir yere geldim. Yani spotu salayım derken katilin yanına geldik resmen. Aslında şu an takım hala jeneratör yapmaya devam ederse, biraz jeneratör yapmaya çalışırsa belki kazanabiliriz. Daha 4 jeneratör var ve katilin daha 3 hook'u var. Birazcık hızlı jeneratör yapmaları gerekiyor. Yani biri jeneratör yaparken biri kancıdan kurtaracak, diğeri de kovalanacak. Yani bir X'de da olsa en azından jeneratör yapılmalı yani. Zaten şu an Steve yapıyor. Bir tane jeneratör bitiyor. Umarım katil onu bulmaz. Derken Nicholas da düştü. Nicholas da sanırsam. Şimdi katilin özelliği şu şekilde portallarda atabiliyor. Bu portallardan ışınlanabiliyor. Şey yapabiliyor yani, ışınlanma derken. Yani bir yerden bir yere gidebiliyor. Diğer portala gidebiliyor. Öyle bir özelliği var. Şu an katil yokken ben burada kendimi iyileştireceğim. Ondan sonra katil gelmezse jeneratör yapmaya çalışacağım. Devam edeceğim yani. O Steve'in bitirdiği bir tane jeneratör vardı yüksek. Onu tam o bitirmiş zaten. 3 jeneratör kalmış. Adama doktan aldılar, gayet güzel. Ben de hemen hızlı bir şekilde bu jeneratörü yapıyorum. Katil geldiği zaman hemen bu pencereden atlayıp kıvrak atacağız. Lit atacağız. İngilizcesi lit, ben lit diyeceğim. Bu arada Nancy düştü. Steve şu an o Demogorgon'un portallarını yok ediyor. Aslında Nicholas da şey yapıyor. Tamam, yok ettiler portalını. Portalları yok edebiliyorsunuz da ben pek tavsiye etmiyorum. Hem uzun sürüyor hem de bazı durum etkileri veriyor size. O durum etkileri katilin geldiğini anlaması engelliyor. Bu arada ceza kancasına dikkat etmedim hiç.
Yazık kafana.
Yapacak bir şey yok. Umarım buraya gelmez. Gerçi burada olan bağırma sesi katil tarafına gitmiyor. Öyle bir avantajı o şekilde değiştirmişlerdi. Ama mangal ve pikniği varsa şu an beni görüp gelebilir. Pek şu an geliyor gibi görünmüyor da bilmiyorum. Demogorgon bir portaldan ışınlandı. Buralarda bir yerden çıkar mı? Yani bir süre boyunca tespit edilemez durum etkisine giriyor Demogorgon portaldan çıkınca. Yani dehşet alanını duyamıyorsunuz. Yani geldiğini anlamıyorsunuz. Öyle diyeyim ben size. Kalp atış sesini duymuyorsunuz. O yüzden jeneratörden kalktım. Jeneratörden bizi çünkü alabiliyor. Grab atabiliyor. Yani direkt yere düşürmektense direkt bizi alıp kancaya asabiliyor. O yüzden kalktım. Aniden gerisi grab yemek yerine beni yaralasın diye. Bu arada Steve'i de düşürdü. Nicholas da şu an bir jeneratör yapıyor. Bu jeneratörü de bitirdim ben şimdi. Onu ben almaya çalışacağım. Nereye asacak? O tarafa astı. Şurada saklanacağım. Beni görmemesi için.
O gitti sanırsam ya. Tamam. Gidiyorum o zaman. Bir portaldan falan geçti sanırsam bir yere. Geçmemiş, yine geldi. Beni yakaladı buradan. Acaba o palete yetişebilir miyim? Şu an beni kovalıyor mu? Kovalamıyor galiba. Tamam. Portaldan ışınlandı galiba şu an önümde bir yere. Yok, Nicholas'ı bulmuş. Şimdi medkitimi bitirdiğim için şu an bu medkitin charge'ı beni iyileştirmeye yetmez. O yüzden ben jeneratör yapacağım. Burası da riskli. Biraz şurada duralım. O paletten atlarız gerekirse. Buradan gelirse yani. Nicholas öldü bu arada. Son asılışı. Ama en azından asmadan bitirebilir miyim jeneratörü? Hadi. Bitirdik. Güzel. Hemen kaçıyorum buradan. Portaldan geçiyordur muhtemelen. Buradan bir yerden falan geliyor mu? Geliyor, evet. Şöyle hemen kıvrağımızı atalım. Ama o bana yetişecek gibi görünüyor. Şurada palet var. Bu palette birazcık onu burada döndürebilirim. Fake attı bana. Palet kırma fake'i attı. Onu yememem gerekiyordu. Şu an öldük sanırsam. Tamam, güzel. Tek yaptık. Buradan özellikle şey yapar mısın? Ama ben şu an buradan da nereye kaçacağım? Şuraya doğru kaçarsam belki. Bu arada beni buradan, ah be, son anda tam görmüştüm, oradan şey yaptı geldi, neyse. En azından son jeneratör bitti. Ve benim şu anda adrenalinim var. Kançadan kurtulduktan sonra yaralı bir şekilde değil, sağlıklı bir şekilde kurtulacağım. Ve bu sayede kapıdan kaçabilirim. Muhtemelen kaçarız. Şu an Steve kapıyı açıyor. Umarım katil ona gelmez. Yanlış kapıya gider yani umarım. Ve beni buradan alırlarsa eğer, inşallah alırlarsa buradan kaçabilirim de pek alacaklar gibi görünmüyor. Kapıyı 99'da sanırsam Steve şu anda. Şu an adrenalinim var ve ben şu anda rahat kaçabilirim. Hızlıca koşalım şu şekilde. Hop.
Bir küfür ederim. Aman. Bak bir küfür ederim sana var ya.
Oğlum onu blokla şey yapmak istiyordum da. Hop, son anda. Kapıyı hemen açmadım ama beni görmesin. Steve'in son atılışı mı? Nereden geliyor? Kapıyı açıyorum ben ya. Şimdi beni orada arayacak. Aldı. Bir dakika. Body block falan atabilir miyiz? Bir dakika. Nereye götürüyor onu? Buraya. Nereye götürüyorsun? Katil nerede? Nereye aslında oğlum? Lan ta o kancaya mı gittin gerçekten? Kancayı göremedim ki etrafta. Onu bloklamam gerekiyordu da onu yapamadım. Akıl edemedim.
Yazık kafana.
Yapacak bir şey yok. Tamam. Nurse de şu an zaten kaçar diye tahmin ediyorum. O yüzden ben de kaçıyorum. Ve bu maçımızı da bu şekilde tamamlıyoruz. Hatta maçı izleyebiliyorsunuz bu arada diğerlerini. Biraz izleyeceğim bakalım kendisi kaçabilecek mi? Evet, kendisi de çıkış kapısında zaten katili bekliyor.
Ve kaçtı. Tamamdır. Bu maçı da bu şekilde sonlandırmış olduk. 51K puan kasmışız. Bayağı bir az olmuş. Yapacak bir şey yok. Ama 2 bir ilerlemeye kaydetmişiz rütbe konusunda, rütbede. Ve bakmak isteyenler için diğer survivor'ın perkleri de bu şekilde. Katilin perkleri de, yani perk dediğim avantaj bu şekilde. Eklentileri falan isterseniz bakabilirsiniz. O zaman bu videoyu burada noktalıyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Dead by Daylight içeriklerinin devamını istiyor musunuz? Bunu yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Aynı zamanda ekranın sol üst köşesine Minecraft Hardcore Survival serimizin oynatma listesini bırakıyorum. Oradan Minecraft Hardcore Survival serimizi de izleyebilirsiniz eğer ilginiz varsa. Onun altına da korku serimizin bir önceki videosunda oynadığımız bu Game adlı oyunun videosunu bırakıyorum. Oynanış videosunu bırakıyorum. İsterseniz izleyebilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.